Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü videomun konusu: seni kaybettiği için pişman olan ama açılamayan kişi kim? Buna niyet ederek 3 deste seçmeli bir açılım yapmak istiyorum. Burada sizin yoğunlaşarak bir kart seçmeniz çok önemli olacak. Bu tür açılımlarda her zaman seçim hakkınızın olması gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii ki ben bu yeşil, sarı ve kırmızı kartlardan birini seçmenizi isteyeceğim. Tabii bu videodaki dakikaları bulmakta zorlanmayın diye açıklamalar kısmına ve yorum kısmına da sabitleyeceğim zaten. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Sizden güçlü bir odaklanma isteyeceğim. Çünkü bu kişi kim? Sana karşı neler hissediyor? Bu kişiyle yakın gelecekte bir görüşme, buluşma, mesajlaşma durumları olacak mı? İsminde hangi harfler var? Hepsine detaylı bir şekilde bakacağız. Şu anda odaklanıp bir kart seçin arkadaşlar. Yeşil mi, sarı mı, kırmızı mı? Şimdi seçtiyseniz öncelikle destelerimi oluşturacağım. Sonrasında yeniden size soracağım arkadaşlar. Şu kısmı da hızlandırıyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, destelerimi oluşturdum. Harf kartlarından en sonunda o anki enerjiyle seçmek istiyorum. Şu anki enerjiyle bir seçim yapmanızı isteyeceğim. Eğer az önce bir kart seçemediyseniz şu anki enerjiyle de bir kart seçebilirsiniz. Yeşil seçenlerle hemen başlıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, yeşil kartı seçen arkadaşlarım için açılımı oluşturdum. Bakalım nasıl enerjiler çıkmış.
Şimdi öncelikle burç vermek istiyorum arkadaşlar. Kadın olan taraf hangi burçlardan olabilir? Erkek olan taraf hangi burçlardan olabilir? Burada Maça kızı çıkmış ve Kupa Prensesi çıkmış. Kadın olan taraf terazi, ikizler, kova, yengeç, balık, akrep burcundan olabilir. Siz kadın olan tarafsanız siz olabilirsiniz. Karşı tarafta da yine karşı taraf olabilir. Erkek olan taraf için ise yine kupa papazı çıkmış. Yani balık, yengeç, akrep burcundan olabilir erkek olan taraf. Sizseniz siz de olabilirsiniz. Yine burada para prensi de boğa, başak, oğlak burcundan bir erkeği simgeler. Bu kişiyle bakın burada direkt yıkılan kule çıktı arkadaşlar. Bu kişiyle geçmişte bir ilişki yaşamış olabilirsiniz ya da aniden biten bir ilişki olabilir arkadaşlar. Şu an onun aklındasınız ve çok fazla acı çekiyor, çok fazla depresyona girmiş ama bunu asla size belli etmiyor. Özellikle ayın 3'ünden beri, 3 haftadır, 3 gündür, hatta 3 aydır iletişiminiz olmayabilir bu kişiyle. Belki ayın 3'ünde bitti bu ilişki ya da iletişim. Belki 3 ay önce bitti ama 3 aydır da bu kişinin sabrettiğini görüyorum arkadaşlar ve bir anda biten, ani bir şekilde biten bir ilişki, iletişim olmuş. Karşı taraf yıkılmış, üzülüyor ve şaşkın ama bir adım atmayı seçmiyor. Ya gururundan ya da sizin onu kabul etmeyeceğinizi düşünüyor olabilir. Burada karşılıklı olarak güzel giden bir şeyler varken bir anda iletişimi kesen taraf siz de olabilirsiniz, karşı taraf da olabilir. Fakat özellikle ben karşı taraf gibi hissediyorum. Çünkü burada suçluluk duygusu çıkmış. Büyük ihtimalle size bir acı yaşatmış olabilir. Aniden bitti deyip sonra pişman olup size geri dönemeyen birisi olabilir arkadaşlar bu kişi. Vicdan azabı ve acı hissediyor. Yani sizi aldatan, geçmişte yalan söyleyen ama pişman olan birisi de olabilir arkadaşlar. Onun aklından çıkmıyorsunuz. O yeniden dünyama girse diyor fakat bunun için de bir adım atamıyor. Bu kişinin şu an hayatında birisi yok gibi görünüyor ve geçmişe bir özlemi çıkmış. Burada kupa altılısı, karo sekizlisi çıkmış. Sizi özlüyor arkadaşlar. Sizinle olmak istiyor. Özellikle bu kişiyle en az bir yıldan fazla bir süredir tanışıyor olabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, bu kişi çocukluk arkadaşınızdı. Belki aşka dönüştü. Belki 4-5 yıllık bir ilişkiniz vardı. Ben daha çok uzun bir vade gördüm. En az bir yıl süren bir iletişiminiz olmuş olabilir bu kişiyle. Çünkü size karşı hem bu kişiyi eskiden beri tanıdığınızı gösterdi kartlar, hem de bir özlemi olduğunu söyledi.
Şu an kendisini işine vermiş, bir şeyleri unutmaya çalışıyor olabilir. Fakat arkadaşlar aklından çıkmıyorsunuz diyebilirim. Özellikle suçluluk duygusu çok ağır bastı buradaki enerjide. Suçluluk duygusu hissediyor. Aranızdaki iletişimin olmaması onu depresyona sokmuş dediğim gibi. Burada kuvvet kartı çıkmış, değnek dokuzlusu. Sizi tam anlamıyla kaybetmekten korkuyor aslında. Sizi kaybettiğinin farkında ama acaba tam anlamıyla gerçekten mi kaybettim? Hala inanamıyor olabilir bu duruma. Bu yüzden de geçmişte ben ona bir acı yaşattım ya da kendim de bu acıyı yaşadım. Yeniden adım atarsam şöyle olur böyle olur diye kafasında soru işaretleri var. Bu yüzden de geri çekilmeyi tercih ediyor. Bir adımı olur mu? Şu an için bir adımı çıkmadı arkadaşlar ama ismindeki harflere bakacağız. Bakalım sizinle ilgili ne düşünüyor? Bu kart bize ne söyleyecek? Açık kelimeler. Acilen konuşmamız lazım. Çünkü ne düşündüğünü bilmiyorum. Ve sen de benim ne düşündüğümü bilmiyorsun. Belki de aynı şeyi istiyoruz. Hadi öğrenelim. Bu konuyu lütfen netleştirelim. Bu aşkın anahtarı olduğu için nihayet kalbimizdekileri dilimize dökme vakti geldi. Evet. Duygularını söylemekten kaçınan, söyleyemeyen birisi çıktı. Aslında sizi de her ne kadar seviyor, istiyor olsa da sizin de ona karşı hislerinizin olduğunu düşünüyor olabilir, emin olmayabilir ama bir korkusu kesinlikle var. Size hata yapmış bir ex partner olabilir bu kişi. Aklından çıkmıyorsunuz. Bakalım şimdi şu anki enerjiyle 6 tane harf kartı seçeceğim. Lütfen odaklanın. Kendi isminizi 3 kez içinizden tekrar edin. Siz kendi isminizi tekrar edin. Bakalım onun isminden harfler çıkacak ama siz kendi isminizi tekrar edin ki o enerjiyi hissedebileyim. A harfi çıktı. Bu kişinin isminde A harfi varmış. Soy isminde de olabilir. P, U, V, D harfi, Z harfi. Bir tane daha seçeceğim. G harfi. Sizi unutamayan, adım atmak isteyen, adım atamayan ama adım atacak olan bu kişinin isminde veya soy isminde A, G, P, D, Z, V, U harflerinden biri veya birkaçı olabilir arkadaşlar. Ne kadar çok uyumlandıysanız o kadar harf de çıkmış olabilir. Umarım umduklarınızı en kısa sürede yaşarsınız diyorum. Böyle enerjiler çıktı yeşil kartı seçenler için. Bu kısmı hızlandıracağım ve hemen sarı kartı seçenler için açılımı düzenleyeceğim.
Evet arkadaşlar, sarı kartı seçen arkadaşlarım için açılımı düzenledim. Bakalım nasıl enerjiler çıkmış. Burada para ası ve karo ası çıkmış arkadaşlar. Bakın ne kadar birbirini tamamlamış. İkisi de iki kartın da anlamları aynıdır ve birbirlerini tamamladılar. Şimdi öncelikle sarı kartı seçen arkadaşlarım için bakalım bir burç çıkmış mı? Burada sadece erkek olan tarafın, eğer sizseniz Boğa, Başak, Oğlak burcundan olduğunuz çıkmış. Karşı tarafsa da kadın olan taraf sizseniz erkek olan tarafın Boğa, Başak, Oğlak burcundan olduğu çıkmış arkadaşlar. Bu kişi, şöyle söylemem gerekirse, sizinle bir başlangıç yaşamak istiyor. Sizi kaybettiğinden pişman ve sizi hayal kırıklığına uğratmış birisi olabilir. Bakın burada direkt hayal kırıklığı çıktı. Kupa beşlisi. Kaybettiği için de kazançlarını göremeyen, yani mesela bu kişinin hayatına girmek isteyen çok kadın, çok erkek olabilir ama asla onları gözü görmüyor. Bunu görmüyor. Sadece geçmişe odaklanıyor, kayıplarına odaklanıyor. Bu kaybı da sizsiniz arkadaşlar. Sizinle ilgili bir hayal kırıklığı yaşamış ya da size bir hayal kırıklığı yaşatmış olabilir. Fakat diyor ki şu anki enerjisinde, düşüncesinde ben 2 vadedir onu özlüyorum, onun olmak istiyorum. Biz 2 yıldır sevgiliydik ya da 2 aydır bir birlikteliğimiz vardı ve gitgelli bir ilişkimiz vardı diyor olabilir. Ya da iletişiminiz vardı bu kişiyle. 2 vadedir iletişiminizin olduğu bu kişi, yani süren ilişki 2 yıl, 2 ay, 2 hafta olmuş olabilir. Bu kişi diyor ki gitgellerim vardı evet, ya da bir öyle bir böyle devam ediyordu. Belki aynı şeyleri yaşıyorduk. Belki benim kararsızlıklarımdan dolayı ben seni hayal kırıklığına uğrattım ama seninle bir başlangıç yaşamak istiyorum. Sana adım atmaya çekiniyorum. Bu konuda da üzgünüm. Kayıplarıma odaklandım. Benim seni kaybetmem benim hayatımdaki en büyük kayıp oldu. Seni yeniden geri kazanacağım diyor. Burada para ası bunu söyledi. Bir şans isteyecek arkadaşlar sizden bu kişi ve size bir vade verdi arkadaşlar. Bir vade, ikisinde de bir vade çıkması çok enteresan. Bir vade sonrasında sana geleceğim dedi. Şu an gururumu hiçe sayacağım ya da seni üzdüm, korkularımı yeneceğim dedi arkadaşlar. Mesela ilk desteği seçenlerde bu durum çıkmamıştı ama sarı kartı seçenler için bu durum çıktı. Çok yakın bir vade, ayın birinde, bir hafta, bir gün bile olabilir. Çok yakın bir zaman dilimi içerisinde bir adımı çıktı. Bir şans isteyecek. Yeniden bir ilişkiye başlayalım. Yeniden konuşmaya başlayalım. Joker kartı başlangıçları simgeler her zaman. Lütfen yeniden bir iletişimimiz olsun diyecek olabilir bu kişi arkadaşlar.
Aynı zamanda da şu anda sizi uzaktan izleyen birisi olduğunu söyleyebilirim. Burada maça yedilisi bunu gösterdi. Etrafınızdaki insanlardan sizi kıskanıyor ve sizi etrafınızdaki insanlara soruyor olabilir. Gizli gizli sosyal medyadan takip ediyor olabilir. Zamanında size yalan söylemiş bir kişi de olabilir bu kişi arkadaşlar ama yani yalan derken aldatmadan bahsetmiyorum fakat bir şeyi gizlemiş olabilir. Bu yüzden belki sizi hayal kırıklığına uğrattı. Böyle bir durum çıktı arkadaşlar. Bir vade sonrasında bir adım atmayı düşünüyor. İsmindeki harflere bakacağız. Bakın aşık kartı çıktı. Zaten hala sizi isteyen bir insan. Eğer ilişkinize bir isim koymadıysanız da koymak isteyecek olan bir kişi olarak gördüm. Bakalım bu kart onunla ilgili ne söyledi? Seni seviyorum. Bu böyle ve her zaman böyle olacak. İkimiz de birlikte olduğumuz zaman saf mutluluk olduğunu biliyoruz. Sen benim rüyalarımın kadınsın ve senin olmak istiyorum. Erkek olan taraf zaten burada erkek enerjisi çıkmıştı. Tarafsa bu kişi sizi yansıtmış olabilir. Sen benim rüyalarımdasın, rüyalarımın kadınsın, senin olmak istiyorum. Bunun için her şeyi yapacağım. Bana güven. Belki sana zamanda yalanlar söyledim diyor. Ama bana güven. Biz bir ekibiz ve tüm engelleri kaldıracağız, söz veriyorum dedi. Tabii ki erkek olan taraf sizseniz kadın olan taraf da bunu söylüyor olabilir. Burada size mutlaka bu destenin vereceği bir mesaj olacaktır. Ben şimdi diğer deste için 7 kart seçtim. Sizin için de harf kartlarından yararlanacağım. Siz şu an kendi isminize odaklanın. Bakalım sizi seven, sizi kaybettiği için pişman olan ve bir vade sonra adım atacak olan bu kişinin isminde hangi harfler var? S, U, E, Ü, M, G ve bir tane daha yumuşak G. İsminde veya soy isminde S, U, M, Ü, E, G, yumuşak G harflerinden biri veya birkaçı olabilir bu kişinin. Aklınızda birisi varsa, ex partnerinizse, bu ismindeki harfler de uyuyorsa mutlaka bu destenin size böyle bir mesajı oldu arkadaşlar. Bu kısmı hızlandırıyorum. Kırmızı kartı seçenler için destelerimi oluşturacağım. Daha doğrusu oluşturduğum destemi düzenleyeceğim. Bu kısmı hızlandırıyorum.
Evet sevgili arkadaşlarım, kırmızı desteği seçen, daha doğrusu kırmızı kartı seçen arkadaşlarım için açılımı düzenledim. Bakalım nasıl enerjiler çıkmış. Şimdi burada sadece erkek olan tarafın burcunu verebileceğim. Terazi, İkizler, Kova burcundan ve Boğa, Başak, Oğlak burcundan erkek enerjileri çıkmış. Burada Kılıç Şövalyesi hava grubundan olduğunu, Maçavalisi de hava grubundan olduğunu söyledi. Büyük ihtimalle Terazi, İkizler, Kova burcundan bir erkek bu erkek karşı tarafsa. Sizseniz sizi de yansıtıyor olabilir. Ve yine Boğa, Başak, Oğlak burcundan bir enerji çıktı. Mesela kendi burcu hava grubundandır. Güneş burcu, yükseleni Boğa, Başak, Oğlak'ta olabilir. Şimdi bu kişiyle ilgili şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu kişiyle yakın geçmişte, belki daha uzak geçmiş de olabilir tabii ki ama yakın geçmişe kadar süren bir iletişiminiz olmuş gibi görünüyor. Ben yakın geçmiş gibi hissettim burada. Bir iletişiminiz olmuş ve bu iletişim kavga şeklinde olmuş. Yani birbirinize hakaret etmiş olabilirsiniz, kötü şeyler söylemiş olabilirsiniz, gözyaşı dökmüş olabilirsiniz, kıskançlıklardan dolayı olabilir, dış çevredeki etkilerden dolayı olabilir. Burada güçlü bir kalp acısı gördüm arkadaşlar. Keder üçlüsü, yani kılıç üçlüsü daha doğrusu keder kartıdır ve gözyaşını simgeler. Üçüncü kişiler yüzünden bir acıyı simgeler. Bu kişiyle alakalı siz de gözyaşı dökmüşsünüz, karşı tarafta gerçekten acı çekmiş ve bir daha sonrasında bir adımı da olmamış olabilir. Aslında sizin çok kalbinizi kıran, çünkü bizim burada konumuz ne? Sizi özleyen, adım atamayan kişi, bu kişi kim? Kim pişman diye baktığımız için ben burada suçlu olan tarafın, sizi üzen, kıran tarafın karşı taraf olduğunu düşünüyorum. Ama onun enerjisinde kılıç üçlüsü çıktığı için bu kişi de çok fazla acı çekmiş. Size belli etmemiş olsa da ama aranızda çok güçlü ve sert iletişimler olmuş yakın geçmişte arkadaşlar. Örneğin mesela 6 ay önce biten bir ilişkidir ya da bir şekilde konuşmaya başladığınız, iletişiminize, ilişkinize isim vermediğiniz bir insan bile olsa 6 ay önce bitmiştir bu ilişki, iletişim. Ama örnek veriyorum 2 ay önce de şiddetli bir tartışma yaşamışsınızdır ya da mesaj trafiğiniz olmuştur. Burada ben yakın geçmişte çünkü bir mesaj trafiği gördüm ama iki taraf da egoist olabilir. Karşı taraf duygularını asla belli etmeyen, asla göstermeyen, maddi durumu iyi bir insan. Özellikle karşı taraf erkekse maddi durumu iyi, kendine güvenen, yakışıklı, düzgün giyimli bir insan. Fakat asla duygularını göstermiyor ve Her ne kadar sevse de, özür dilemek istese de içinde yaşıyor arkadaşlar. Burada böyle bir durum çıkmış. Sizin ona karşı çok müdahaleci olduğunuzu da düşünüyor olabilir. Yani özellikle ben burada şunu fark ettim ki sizin bu kişiyle olan iletişiminizde dış etkenler etkili olmuş. Büyük ihtimalle karşılıklı bir kıskançlık, kısıtlama durumları olmuş ki burada zaten kısıtlama kartı da geldi. Birbirinizi kısıtlamışsınız. İlişkinizde belki isim koydunuz, belki koymadınız ama çok fazla sahiplendiğiniz için birbirinizi sorunları bu yüzden yaşamış olabilirsiniz. Bu yüzden de bakın Kılıç Prensi de bunu gösterdi. Kılıç Şövalyesi de size karşı çok özellikle erkek olan tarafsa çok fazla keskin, sert ifadeler kullanmış gibi görünüyor. Ama ne olursa olsun. Şöyle bir enerji çıktı ki kupası çıktı arkadaşlar. Bu çok olumlu bir karttır. Tekliflerden, yeni başlangıçlardan, iletişimden, mesajlardan, umulmadık bir anda gelen sevinçten bahseder. Bu kişi her ne kadar kalbinizi kırsa da ve duygularını göstermekte çok zorlansa da size bir adımla geliyor. Şöyle de olabilir. Sizin bir adımınızı fark eder. Örneğin sosyal medyadan bir söz paylaşırsınız ve bunu herkese açık yaparsınız, görür ve bunun sayesinde bir adım da atacak olabilir. Ben şunu hissediyorum çünkü o kişi size bir adımla gelecek ama sanki öncesinde siz ona bir şans vermek istediğinizi, onu yeniden özlediğinizi belli edeceksiniz. Belli ederseniz bu kişinin size adım atma ihtimali daha çok yüksek gibi görüyorum. Çünkü şu an adım atamaz halde ama adım atmayı da istiyor arkadaşlar. Hani gururunu yenemiyor. Yıldızlar kartı da zaten bunu gösterdi. Duygularını dökme ihtiyacı var. Duygularını dökemiyor. Ama sizin bir adımınız olursa ona bir adım atmayın ama örneğin güzel bir söz paylaşın. Onu istiyorsanız hayatınızda, kafanıza taktığınız bir insan varsa ve sonrasında size bu kişi bir adım atacak gibi görünüyor. İsmindeki harflere de bakacağız bu kişi kimmiş diye. Burada evet, uzun zamandır adım atmayı isteyen, bekleyen ama adım atamayan birisi çıktı zaten. Bakalım bu kart ne söylüyor? Göz kartı çıktı. Yeniden gözden geçirme. Kanatlarınızı açıp olumlu enerjiler yaydığınızda hayatınızı yeniden şekillendirebileceğinizi açıkça anlarsınız ve onun duygularını ve arzularını uyandırırsınız. Böylece partnerinizle aranızdaki durum değişir. Sizi özler. Çünkü aslında enerjini özlüyordur. Aktif olun. Bakın gördünüz mü nasıl uyumlandık? Aktif olun. Sadece optimistik tavırda olduğunuzda baskıcılığınızı, bakın baskıcılık müdahale kartı gelmişti. Baskıcılığınızı bıraktığınızda, netliğe girdiğinizde Ve kalbinizi dinlediğinizde istediğiniz şey size gelecektir. Bakın arkadaşlar, karşılıklı olarak birbirinizi çok kısıtladığınız bir ilişkiniz vardı bu kişiyle büyük ihtimalle. Çok fazla kısıtladığınız için bu sorunlar yaşandı. Aslında iki taraf da birbirini seviyor gibi hissediyorum. Özellikle karşı tarafın sizin kalbinizi kırdığını hissediyorum. Ama kendi de çok fazla gözyaşı dökmüş. Bunu size belli etmemiş. Baskıcı bir karakter, siz de baskıcı bir karaktersiniz. Bunu bırakırsanız ve özellikle ondan adım beklemek yerine bir sözle, bir mesajla ona adım atın demiyorum. Ama bu durumu örneğin sosyal medyadan paylaşırsanız ona bir şans verdiğinizi görebilme şansınız varsa bir bakışınızla belki duruşunuzla belli ederseniz o kişi de size adım atacak gibi görünüyor. Çünkü çok egoist, iki tarafta egoist gibi hissettim ben. İki tarafta adım atmaktan aciz gibi. Hani böyle ben adım atmam o atsın gibi bir durum hissettim. Böyle durumlar yaşamış olabilirsiniz. Bu kişinin isminde hangi harfler var? Siz kendi isminizi 3 kez tekrar edin. Karşı taraf kimse bu çıkacaktır zaten. Siz kendi isminize yoğunlaşın şu anda. Beni özleyen, beni isteyen bu kişi kim diye isminizi tekrar edebilirsiniz. İsminde F harfi varmış. T harfi, Y harfi, D harfi, Z harfi. Evet, Z harfi, N harfi, I harfi. Farklı harfler çıktı bu kez. Kırmızı kartı seçenler için mutlaka verilecek bir mesaj olacaktır. Bu kişinin isminde veya soy isminde F, Y, Z, N, T, D ve I harflerinden biri veya birkaçı olabilir. Aklınızda birisi varsa, ex partnerinizi özlüyorsanız veya gerçekten duygularınızın olduğu birisi varsa ya da şüphelendiğiniz birisi varsa, o beni hala seviyor mu, özlüyor mu, istiyor mu diye düşündüğünüz ismindeki harfler de çoğunluğu çıktıysa uyumlandınız arkadaşlar. Böyle enerjiler çıktı. Bence 3 deste de güzeldi. Eğer iki deste arasında, kara seçeneği arasında ya da 3 renk seçeneği arasında hepsinden birer mesaj alacak da olabilirsiniz. O zaman şimdilik videomu burada sonlandırıyorum. Özel açılım isterseniz tabii ki kişiye özel açılımlarda daha net enerjiler çıkacaktır. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.